Efendim merhaba, TULIP Çevre Ödül Programı iki bin yirmi ikiyi de başarıyla neticelendirdik. Yoğun bir program oldu. Aşağı yukarı yedi aylık bir süreçte jürimizle birlikte detaylandırdık. Bugün ödüllerimizi paylaştık. Çok mutluyuz. Ödül alan arkadaşlarımızla da burada tanışma imkanımız oldu. Tabii bizim amacımız aslında network'ümüzü geliştirerek sosyal katkı sağlayacak ortamlarla toplumumuzun daha iyiye doğru gitmesine imkan sağlamak. İyi bir motivasyondu. Tüm katılımcılara, çok değerli jüri üyelerimize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. iki bin yirmi üç programında da görüşmek üzere. Tabii iklime katkımız, iklim değişikliğiyle mücadele, adaptasyon konularında katkılarımız sürecek. Daha iyi bir dünya çocuklarımıza bırakmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum ve iki bin yirmi üç ödül programımızda görüşmek üzere.